Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerin karşısında pubg Mobile oynuyorum.
Yaparız abi.
Yanımda Emir var. Livik haritasında yargı dağıtmaya geldik.
Yakın zamanda bana şey alacaklar bir tane JS.
Hepinize iyi seyirler. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Tablet. Artık kasmayacak. Nereye diyeyim?
Sen karar ver kanka. Etkinlik bölgelerinden birine atla. Bak işaretledim.
Tamam. Ay, ha, tamam ettim. Neyse. Edemedim. <laughs> Sen de ya. Ya iPad 8 9. nesil mi? iPad.
Lan oğlum çatıya düşürdün beni be. Ay canım da gitti bir tık.
Ya mı düştü?
Ama toparlarım, hiç sorun değil. Sen birazcık safe'de kal kanka. Ben bir kendimi toparlayayım.
Aa, adam gelmedi.
Rush'a çıkıyorum.
Bir kişi var.
Kanka işaretini gördüm ama adamı göremedim. Birazcık kendini sağlam al. Gördüğüm an rush'a çıkıyoruz. Hala göremiyorum. Aha gördüm, tamam, rush'la kanka, rush'la rush'la. O iş bizde. Sık kanka, sık sık sık.
HS'si var.
Rush'lıyorum, aldım, çok güzel.
Yine biz dikkatli olak da. Aç abla. Sisim. Sisleyeyim seni.
Tamam kankacığım, sen nasıl istersen.
Sapaklarım. Aha geldi. Geldi geldi. Biri geldi.
3'e çekmeyi unutmuşum 6x'i. Allah'tan bot ya. Faciadan kurtulduk.
Canı sıfır ya şurada.
Geliyorum kanka, geliyorum, azıcık sabret, azıcık sabret. Mevlana etti adam bizi ya.
Tamam öldü bir takım.
Kanka biri bir yerden sıkıyor bana ama göremiyorum. Yukarıdan bir yerden geliyor şeyler, mermiler. Ama hiçbir şekilde göremedim.
Sıktığı yere doğru bir bomba atacağım. Aa orada mı?
Kanka bir de işaret atsan.
Nasıl ya? Şurada olabilir.
Tepede tepede tepede. Burada burada.
Watch out!
Tam tepede değil, şurada. Bomba atarsan olur. Yok ki. O satacağım zaten.
Molotof deneyeyim dedim ya. Üf, atana kadar vurdu adam beni. Sen burada kal, ben senin yanına geleceğim şimdi. Rahat ol. Sakın düşme. Yeter bana.
Help!
Ya, evet. Arka geldi ya. Gel bakalım buraya. Alo kanka bitirme. Bitirme kanka. Alo. Dinozordaki. Gel bir buraya dinozor.
Peki Emir'in çaresizliğini ne yapacağız?
Watch out!
Bitirdi ya. İşaret attım yerde tam. Helal olsun abi. Geliyorum oraya şimdi.
Kanka biri daha geliyor. Biri daha geliyor.
Başka yok galiba ya. Diğeri gitti.
Yat aşağı.
Diğeri aşağı doğru gidiyor. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık kardeşim. Bu saatten sonra sese gidiyoruz. Artık bu bölgeyi tamamen temizledik.
Geliyorum.
Haydi seni bekliyorum.
Daha gelen olacaktır ya. Ölenler geliyor buraya.
Sanmıyorum kanka, gelenleri temizledik zaten. Daha kim gelecek? Kanka destekle beni, sese doğru gidiyorum. Bir adam gördüm. Bir sprey. Evet. Bitti. Kanka bundan sonrası çok basit.
Eline sağlık.
Sesi duyduğumuz yere basıyoruz. Bu kadar.
Mark the location.
Kanka sol tarafa ben bakıyorum, sağ sen.
Watch out!
Kanka başka bunun takım arkadaşı mı var? Görmedim.
Abla gitme.
İşaretim varsa at.
Kayada ya.
Watch out!
Aa tepeden geldi biri. Öldü. Öldü. Tamam. Helal olsun. Bu da öldü.
Awesome. Thanks.
Bomba çekmem lazım ya. 6x verebilirim.
Galiba bu bölgeyi de temizledik kanka. Şu an rahatız. Kanka evin orada birisi var.
Şu 6x'i. Aa şurada.
Marked a location.
Aa, bir kişi daha mı sıktı?
Kanka evin orada biri var ya etrafında ya içinde.
Gelmeye çalışıyorum.
Çalışma oğlum gel. Zor durumdayım. Koş.
Burada mı?
Bilmiyorum etrafında bir yerde.
Marked a location.
Aha önümde. Önümde burada.
Lan yine kilimi çaldın ha.
<laughs> Kusura bakma abla ya. Buraya 6x attım.
Şaka şaka. Sana bütün killer feda olsun.
I need a scope.
Hadi. Leş kaç abla?
8 kill var ama şimdilik.
Bende de 5 var. Aa gördüm şurada.
Watch out!
Vur abla onu.
Aldım onu kanks. Bir adet de bot vardı. Onu da ayıkladım. Drop'a doğru gidelim kanka. Pek ses mes duymadım ama orada kesinlikle adam vardır.
Marked a location.
Anmasam yolda kalacakmış.
Tepeden sıktı. Kastı biraz.
Watch out! Awesome.
Aralara sanki bot serpiştirmiş oyun.
Drop'a gitti galiba.
Biz de drop'a gidelim hacı. Hadi kop gel. Orada birini gördüm, hopluyor zıplıyor. Evet sıktım biraz. Kanka destekle beni. Destekle destekle rushlıyorum.
Molotof atmıştım oraya.
Aldım.
Watch out!
Buraya bir araç.
Ulan oyunun alan dışına doğru araç niye gidersin ya?
O taraftan gelen olabilir.
Bunu bana bir açıklar mısın?
Fark ettim.
Marked a location.
Tarafa geç. Vuruyorum onu.
Sık kanka sen de. Sık ben de bir. O elim kayıyor. Yiğit. Kanka yemin ediyorum bot kıyafeti diye salacaktım adamı.
Bu sağlam oyuncu. Öldü. Nice.
Helalsin karşıyım.
Watch out!
Burada. Peki.
Kanka havada uçan dinozor var. <laughs> Adını unuttum ama ona bir el atmamız lazım.
Hot tarafı sıkıyor.
Marked a location.
Cana cana abla onu. Cana söyle.
Ağaç arkasında
Watch out!
Adam var burada.
duran adam o uçan dinozorluğun arkadaşıymış.
Bu taraf. Bu tarafta adam var.
O da hemen indi ama çare etmedi kankası.
Adam alana mı düştü?
Kanka son bir. Büyük ihtimal o ağaçın ya da o kayanın arkasındaki olan adam.
Alan düşmüş olabilir.
Hadi kim vurursa.
Yanda alana düşüyor. İşaret çıktı.
Adam şimdi hayatta göstermez, gelmez ya. Vallahi gelmez.
Aynen o taraf. Ama şurada.
Aha geldi. Yer değiştiriyor ya. Yer. Abi yine. <laughs> Oğlum yine çaldın ya.
We are number one. We're the best.
Eline sağlık abi.
Eline koluna sağlık kardeşim. Bu maçta bana eşlik ettiğin için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir fırsat bulursak yine seninle birlikte video çekmeyi planlıyorum.
Kaç leş bakalım abla sen.
Şimdi bakalım istatistiklerimize.
Ben 8.